Merhaba arkadaşlar. Nisan ayına özel burçlar için tarot açılımı yapmaya karar verdim. Biliyorum bu aralar hepimizin evde canı çok fazla sıkkın. Bu sıkıcı günler için belki biraz değişiklik olur diye düşündüm. Biraz kafamız dağılır. Belki e, sizin için farklı bir zaman dilimi olur. E, biraz sabredersek, evden eğer dışarıya çıkmazsak bu zor günleri atlatacağımıza inanıyorum ben. Bunun için daha önce de e, YouTube kanalı için bir çekim yapmıştık. E, bugün için üç burç için e, tarot açılımı yapacağız. Koç burcu, e, İkizler burcu ve Boğa burcu için e, tarot açılımı yapacağız. Öncelikle e, ilk burç olan Koç burcu için Nisan ayına özel kart seçiyorum. Nisan'da bakalım Koç burcunu neler bekliyor. Koç burcundaki arkadaşların Nisan ayının güzel olacağı gözüküyor. Çözemediği sorunları var. Bayağıdan beri böyle sonuca ulaşmayan sorunları var. Ve bu sorunların bir arkadaşı yardımıyla artık çözüme kavuşacağı gözüküyor. İşin içinden çıkamıyor Koç burcu ve uzun zamandan beri de böyle birazcık mutsuzlukları var. İkili ilişkilerde çok fazla mutsuz ee, ve e, bayağı bir e, sıkıntılı zamanı olmuş. Ama şu zamandan sonra özellikle diyor ki Nisan'ın ilk on gününden sonrası bir arkadaşının yardımı sayesinde daha güzel olacağını e, ve artık sonuca bağlanacağını görüyorum ben. Sanki böyle aşk e, konusunda e, birazcık e, daha iyi zamanları var. Artık karar verme zamanı Koç burcu için. Evet ya da hayır diyecek. E, e, bu onun için e, e, ileriki hayat için bir e, karar verme aşaması. E, ve ikili ilişkilerde sanki daha çok e, Beklenilen e, ve sonuca bağlanmayan e, ilişkiler adına e, zaten bu kavgalar ve tartışmalar hep bu yüzden e, çıkmış e, ve diyor ki e, yol ayrımına gelinmiş ama e, bu daha çok e, arada olan başka bir arkadaş e, bir şeylerin e, daha iyiye gitmesi adına yardımcı olacak ki artık düz e, düze çıkıyor ilişkiler. Ve diyor ki bir adım diyor ötesi için diyor e, yeni güzel bir zaman e, Koç burcu için. E, daha çok böyle aradaki gerginlikler bitiyor, kavgalar bitiyor. Çözemediği herhangi bir e, sorun varsa onlar e, çözülmeye başlanacak ve e, daha huzurlu zamanları var. Yani ikili ilişkilerin e, şimdiden sonrası e, daha huzurlu ve güzel geçecek. Koç burcundaki arkadaşlarda e, bayağıdan beri süren bir mutsuzluk, e, bir sonuca bağlayamamak e, gibi olan sorunlar her neyse artık e, sonuca bağlanıyor ama bu iyi yönde olacak olan e, bir son ve e, böyle arada ufak tefek sorular, çözemediğiniz sorunlar her neyse bunların çözüleceği güzel zamanlarınız olacakmış. İşle ilgili sanki Nisan'ın sonuna doğru gelecek haberler var ve şu dönem için gerçekten her ne yaparsanız yapın zor zamanlar iş konusunda. Bu sanki akıntıya kürek çekmek gibi gördüm ben kartta. Birazcık şu zamanları dinlenerek geçirebilirsiniz. Dediğim gibi kendinize vakit ayırmanız gerekiyor ki hani hem bedenen hem ruhen dinlenebilirsiniz. Yıllardan beri kafanızdan atamadığınız karmaşık sorunlar var. Sanki her şeyiniz böyle ortada kalmış gibi. Artık bunların toparlanma vakti. Nisan'ın son haftası alacak olduğunuz işten, yani işle ilgili alacak olduğunuz haber artık sizi daha iyi hissettirecek. İş hayatındaki o gelişmeler güzel, evet güzel gelişmeleriniz var. Bir de diyor ki eğer Koç burcunda aşk ve sevgi konusunda herhangi bir birlikteliği olmayan arkadaşlar varsa bir sürpriz var. Ve bu sürpriz beklenmeyen başınıza gelecek.
Ve yeni tanışacak olduğunuz kişi gerçekten çok özel bir kişi. Hiç de beklemediğiniz bir zaman karşınıza çıkacak olan bu aşk sizin için çok daha gerçekten her anlamda güzel, doyurucu bir ilişki. Ve diyor ki sanki ileriki hayatta da bununla devam edecek gibi gözüküyorsunuz ki aslında iki zıt karakter ama aradaki çekim çok fazla, çok yüksek ve bu çok güzel zamanlar geçirmenize sebep olacak. Yani birbirinizin zıttı olmanız aradaki çekimi çok fazla kuvvetlendiriyor. İki farklı iş var Koç burcu için. Geç olacak ama Nisan'ın son haftası gibi. Ama sanki son dokuz ya da on gün gibi ama bunun her ikisinin de daha iyi olacağını görüyorum. Yani Koç burcunun Nisan ayı gerçekten güzel ve keyifli. Hem maddi hem manevi anlamda gerçekten Nisan ayı Koç burcu için güzel. Birazcık yorgun olanlar için dinlenmesini tavsiye edebilirim. Koç burcundaki arkadaşların kötü bir huy, herkesin derdini çok fazla dinlemek, herkesin yardımına çok fazla koşmak. Yani bu çevredeki o kadar faal ki herkesin şey Güzin ablası olmuş artık. Herkesi dinliyor, herkesin yardımına koşuyor. Şu aralar e, diyebileceğim tek şey artık e, birazcık kendilerine e, dönüp bakmaları ve ruhundaki ve bedenindeki yorgunlukların biraz böyle e, dinlenmeye geçmelerini tavsiye edebilirim. Çünkü önündeki zamanlar ve sabırlı olmaları gerekiyor. Şu zamanı dinlendir, dinlenin, kendinizi dinlendirin. Önünüzdeki zaman gerçekten Nisan'ın sonuna kadar olan zaman ama gerçekten beklediğiniz her neyse Nisan ayı sizin için çok güzel ve özel bir aymış. Güzel haberleriniz var. Arka arkaya gelecek olan gelişmeler var. Dediğim gibi çözemediğiniz her ne sorununuz varsa Nisan ayında çözülebileceğini görüyorum. Koç burcu Nisan'da gerçekten şanslı. Şimdi Boğa burcu için, Nisan ayı için gene on tane kart seçelim.
Boğa burcu için bir sürpriz var. Ve bu sürpriz e, sanki e, iki hafta içinde olacak olan çok güzel bir sürpriz. E, ve e, yani bu yaz yapmak istediği iş her neyse e, o yapacak olduğu işe dair e, ve e, daha çok böyle bir e, yer değişikliği gibi gözüküyor. Bir e, güzel bir e, zaman ama e, dediğim gibi iki hafta. Sanki Nisan on beşten sonrası gibi gelecek olan bir haber. Ve e, onun için zor olan bir başlangıç e, ama e, sanki onun hakkı olan ve e, hakkının sanki e, bir şekil e, yenildiğini görüyorum. Sanki gasp edilmiş gibi. E, bununla ilgili bir haber var ki bu e, Boğa burcu için e, güzel olacak. E, ve diyor ki hak ettiği her neyse hak ettiği şeyi e, kazanacak Boğa burcu. Ailesiyle arası gerçekten açık Boğa burcunun. Boğa burcundaki arkadaşlar e, o kadar çok e, özveride bulunmuş ki ailedeki pek çok kişiyle de e, arası açık. E, özellikle üç e, defa arka arkaya e, e, sanki böyle daha çok hayal kırıklıkları, ama bu hayal kırıklıkları normalde değil. O kadar aileyle arası açılmış ki üç defa e, onun için biten e, ilişkiler e, tekrar tekrar e, e, onarılmaya çalışılmış. Ama aradaki köprüleri atmış artık Boğa burcu. E, fedakarlık e, yapmak istemiyor ve yalnız kaldığını hissediyor her konuda. E, bunlar için dönüp bakıp e, üzülüyor. Ve e, eski günleri ve kimin ona ne yaptığının e, şu ara bunun e, matematiğini yapıyor. Kafası çok fazla karışık. Aslında çok sakin gibi gözüküyor ama içinde esen fırtınanın boyutu çok yüksek. Arkadaşlara diyebileceğim şey, elinizdekiyle yetinmeyi bilin. Önünüzdeki zamanlar güzel. Yapabileceğiniz bir şey yok. Artık Boğa burcu da yalnızlığa da alışmış. Sanki kendi söylüyor, kendi dinliyor ve herkesin yardımına çok fazla koşarken nedense hiç kimse onun yardımına koşmuyor. O yüzden hissettiği şey çok büyük yalnızlık ve kafasından atamadığı o kadar fazla sorun var ki bu sorunların içinde Boğa burcu sanki böyle ölü gibi.
Ve onun için daha çok böyle iğneleyici laflar çok fazla var. Sanki böyle biriktirmiş boğalar bunu. Atamıyorlar. Onlar için kimseyi kırmıyorlarsa hiç kimse de onları kırmasın. Sanki hayat görüşleri bu. Ama ettikleri fedakarlık karşı ne kadar çoksa uğradıkları hayal kırıklıkları da o kadar fazla. Boğa burcunun sanki her şey böyle yaşam düzeni değişecek. Bir çalışmayla ilgili, işle ilgili bir, bir şeyler değişme gösterebilir. Boğa burcu her şeyde yenilik istiyor. Artık o kadar çok kendine şey yapmış ki, böyle sıkılmış ki hayatındaki her şeye ve herkese böyle bir format atsa, sanki her şey böyle yeniden başlasa. Kafası dediğim gibi şu dönem çok karışık. Uyku sorunları var. Vücudunda sebebini bilmediği ağrıları var. Ve Boğa burcu için Nisan ayı daha çok bir değişim ayı gibi. Çalışan boğalar için bir risk var arkadaşlar. Bu risk yani bulunduğu işle ilgili bir tehlike olabilir. Şu dönem için biraz dikkatli olsunlar. Özellikle ilk iki haftası çalıştıkları işe yani ayrılabilirler. Ayrılmak zorunda kalabilirler. Ve eğer evde oturan, yani şu dönem işsiz olan boğalarsa yeni bir şey keşfetme yolunda ve sorunların üstesinden gelinebilecek gibi gözükmüyor. Sadece güzel olan bir şey var Nisan ayı için boğada. Daha önce onun yani çok isteyip de oyalandığı, yalan atıldığı diyebilirim. Böyle hak ettiği ama sanki başkaları tarafından böyle engel olunan her neyse bununla ilgili güzel bir başlangıç var ki artık hak ettiğini alma zamanı gelmiş. Arka arkaya iki farklı iş ama kafası karışık boğanın. Daha önceki yani daha çok sanki işten çok maneviyata yönelmiş boğalar. Düşünceleri çok böyle şu an için yoğun. Her gerçekten yalnız hissediyor. Hayatında da artık kimseyi de istemez olmuş. Biraz şey kafası karışık dediğim gibi.
Önündeki zamanları biraz her şey yeniden başlayacak gibi değişik bir şey var Nisan ayında boğalar için. Daha çok böyle her şeye yeni yenilik var. Her şeyde böyle bir yenili, yeni bir ortam. Hayatında yeni olan her şeye böyle kapılarını açmış. Şu dönem için biraz karamsar olsa da, kafası karışık olsa da, yani ne olur her zamanki saç modelini artık sevmeyebilir. Saçlarını değiştirebilir. Yeni bir yani farklı bir giyim stili yapabilir. Hayatındaki herkesi biraz değişmesini istiyor herkesin. Ve kendinin de değişmesini istiyor. Yani ondan beklenmedik her şeyi yapabilir e, Boğa burcu. Çünkü dediğim gibi artık sıkılmış her şeyden. Her şeye yeniden başlamak istiyor ki e, şu zamanlarda e, yani yeni bir iş gözüküyor. E, dediğim gibi çalışan arkadaşlar biraz dikkatli olurlarsa eğer, çünkü yaptıkları işle ilgili bir risk gözüküyor. Ama e, Nisan ayı için boğalarda beklenmeyeni e, yapacağını görüyorum ben. E, güzel fırsatları var. E, ve e, e, bu e, ayda doğan arkadaşların e, daha çok e, nasıl söyleyeyim, artık her şey için e, beklemekten sıkıldığını ve artık böyle bir harekete geçme zamanı. Yani e, sıkılmışlar boğalar. Durağan olan her şeyden çok fazla sıkılmışlar. O yüzden artık yenilik istiyorlar. Şimdi sıra İkizler Burcu'nda. İkizler Burcu'nun kafası çok karışık. Ve e, ikili ilişkilerde e, bitişler söz konusu. E, daha çok böyle şu dönem için biraz anlaşılmaz, özellikle Nisan ayı içinde e, anlaşılmaz zamanları çok fazla. İkili ilişkiler dediğim gibi bitme noktasında. Daha çok kafa karışıklığı var. Sanki böyle Karar e, verilemeyen, sanki sallantıda olan ilişkiler var. Artık bunların bittiğini görüyorum. E, İkizler Burcu gezip tozmayı gerçekten çok fazla seviyorlar ama e, şu dönem için gerçekten sıkıntıları var ve yani bir şeyden çok fazla sıkılmışlar. O da e, planlı ve programlı ilerlemeyi seviyor İkizler Burcu. Ve şu dönem e, istedikleri gibi e, davranamadıkları için gerçekten sıkıntıları çok fazla. E, ikili ilişkiler dediğim gibi artık bitiyor. E, yeni bir aşk var ama İkizler Burcu için bu yeni bir çevre, e, yeni bir aşka yelken açılıyor artık. E, ve bu daha çok böyle sanki daha böyle kendinizi iyi hissettirecek, ayaklarınız yere daha sağlam basacak, her konuda uyumlu olabilecek bir aşk ki bu sizin için daha keyifli vakitler demek. Şu dönem için birazcık sıkıntıları var. Hep böyle beklenilen haberler var. İkizler Burcu için diyebileceğim şey, eğer uzak bir yerden beklediğiniz bir haber varsa bu haberin şu dönem için olmayacağı. Bu daha çok nedir? Bir yani bir mahkeme sonucudur. Ondan sonra ne bileyim herhangi bir resmi daireden gelebilecek bir sonuç, sizin için önemli olan bir sonuç. Bununla ilgili hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz. Ödemelerle ilgili sıkıntıların olduğunu görüyorum. Ödemelerde birazcık işte banka olur, kredi kartı olur. Ondan sonra çekmiş olunan herhangi bir kredi gibi olabilir. Bununla ilgili e, ufak sıkıntılar var. E, işte bu sıkıntılar yüzünden e, zor zamanlar geçirebilirsiniz. Ama her ne olursa olsun e, İkizler Burcu'nun gerçekten sonu e, güzel gözüküyor. Yani Nisan ayı e, özellikle e, on altısından e, ve sonrası için işle ilgili e, güzel zamanlar var. Bu Nisan'ın sonu gibi de olabilir arkadaşlar. Yani yirmi beşi, yirmi dördü e, diyelim biz buna. Artık e, güzel bir şey zaman dilimi başlıyor. Yani Nisan ayı birazcık böyle sanki başlangıçta biraz ikizler için zor zamanlar, kötü zamanlar ama Nisan'ın yirmisinden sonrası gerçekten güzel gözüküyor. İkizler Burcu için diyebileceğim, onlar için uyarı olabilecek kartta bir şey daha gördüm ben.
E, eğer iş yeri sahibi olan e, ikizler burcu varsa, yani bir sanki görünmeyen e, ve onların işine e, sanki engel gibi değil de en sonki kartta gördüğüm şey e, takip eden, sanki onun hakkını e, yiyen e, ama onun hala farkında olmadığı, yani ikizlerin e, daha çok e, işi, işe odaklandığı ama arkadan sanki başka bir e, bu bir erkek e, işine e, odaklandığı için e, bunu fark edemiyor ama e, dediğim gibi o erkek sanki bir şeylere e, engel gibi değil de sinsilik yapıp e, bunun e, hakkını gasp ediyor gibi görüyorum ben. E, dikkat etsinler iş yeri olan ikizler için. E, biraz dikkat. E, ama e, önündeki zamanları gerçekten güzel. Onu söyleyebilirim. İşi daha iyi olacak ama yalnız ikizler. İkizlerin e, sanki kaderi bu. Hep yalnız devam ediyorlar yollarına. Kafaları ikili ilişkilerde gerçekten karışık. E, ne yapacağına karar veremiyor. Daha çok bu e, evli olup da boşanmak isteyen ikizler var sanki ara, e, bu grupta. E, ilişkiler adına gerçekten zor e, bir zaman. Karar verilemiyor. Yani bir sonuca bağlanamadığı için e, gerçekten canları çok fazla e, sıkılıyor. E, yani yeni bir e, çevre, yeni bir aşk İkizler Burcu için evet gözüküyor ama e, sonuç adına yani artık e, bitmesi gereken evliliklerin e, bitmesi gerekiyor. Artık, artık bunun zamanının olduğunu söylüyor. Çünkü uzun zamandan beri gerçekten sallantıdaymış bu. Ve e, dediğim gibi ne yapacaklarını karar veremiyorlar. Sanki biten evlilikten sonra yeni bir başlangıç yapmayı düşünüyorlar. Bulundukları çevreyi değiştirmek adına bu e, başlangıçlar. Zor olsa da ikizler e, bunu başaracak. Ben bunu görüyorum. Çünkü hep böyle bir bekledikleri haberler var. Yeni yeni e, sanki gelişmeler ikizler burcu için e, daha böyle. Yani her ne olursa olsun, e, kötü bile olsa, zor bile olsa fark etmiyor ikizler için ki e, sonunda kazançlı olacak kişiler e, gene ikizler burcu. E, ve e, güzel zamanları var. Dediğim gibi özellikle çalışan e, ikizler burcu Nisan'ın e, yirmisi, yirmi dördü gibi daha güzel zamanları var. Daha bereketli günleri var. Yapılacak olan güzel başlangıçları var. İkizler için Nisan ayı sanki böyle içinde gerçekten böyle güzel güzel sanki şeyler, çiçekleri açıyor İkizler Burcu'nun. Gelen baharla beraber böyle her şey böyle güzel, keyifli ve önündeki zamanlarının onlar için daha güzel olacağını bilmek İkizler Burcu'nu çok fazla mutlu etmiş. Hmm, güzel. Nisan ayı İkizler Burcu için gerçekten güzel ve Koç Burcu için de güzel. Boğaların dediğim gibi kafası çok karışık. Hep eskileri düşündüğü için boğalar biraz e, böyle terste kalıyor gibi Nisan ayı içinde ama Koç'la ikizlerin gerçekten şansları çok güzel. Özellikle ikizlerin e, işle ilgili e, zamanları gerçekten çok güzel. Biz e, Nisan ayında çözülemeyen her ne varsa e, e, çözülsün, insanlar iyi olsun. Vallahi dilediğim başka bir şey de yok. Ben e, bugünlük e, bu üç burç için e, zaman ayırdım. Ama siz hangi konuda, neyle ilgili tarot açılımı yapmamı istiyorsanız yorum bölümüne yazarsanız eğer o konuda tekrar e, tarot açılımı yapabilirim. E, ileriki zamanlarda diğer üç burç içinde e, sıraya koydum ben. Diğer üç burç içinde e, tarot açılımı yapacağım. Şimdilik bu kadar. Diğer üç burçta görüşmek üzere. Hoşça kalın.